Bazen öyle bir mutsuzluğa düşüyor ki insan eline dünyaları versen umurunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı, kırgındır insanlara, etrafında olanlara. Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarına. Elinden bir şey gelmemesine kırgındır. Boşa giden çabalarından, hayallerinin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanmaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki dostum bir tebessüm yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler cana. O yüzden susar. Sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayan olmaz zaten. Bu yüzden umutsuzluğa çaresizce sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnızla umutsuzca gömülür gider insan. Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limandan çok uzaklara. Öyle bir dalıp gidiyor ki insan. Üstsüz bucaksız bu dünyanın ortasında kocaman bir mutsuzlukla tek başına kalıyor insan. Canından bıkmışçasına ölürcesine arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil de sessizce uzaklaşmak. Hem de her şeyden, herkesten. Kendi taşıdığı candan bile sıyrılıp gitmek istiyor bazen insan.